Tarlabaşı İstanbul'da olan bitenin en pespaye hali. Bir şirkete oradaki bütün insanları ezme hakkını verdiler. Burada yapılmaya çalışılan şey şu an boşaltılmış binaların değil ama geri kalan tarlabaşındaki bütün insanların umudu olabilecek bir iş. Umarım başarırız.
Tarlabaşı'nda üç katlı binaya, yirmi yıldır yaşadığı üç katlı binaya sadece altmış beş milyar para verip onun oradan taşınmasını isteyen bir zihniyetten bahsediyoruz ve o kişiyle konuştuğumuzda da bize dediği, ben ancak oraya birkaç yıl yaşayabileceğim şehrin dışında e, bir kira parası verebiliyor bana sadece ve bir evde alamam diyor ve bu kapı dışı ediliyor. Sonuçta bu zihniyetin değişmesi ve bununla mücadele etmemiz gerekiyor. Rantın ve sermayenin hakim olduğu değil, topluluğun ve çoğunluğun bir şekilde hayatını insanca sürdürebildiği bir İstanbul ve Türkiye istiyoruz ve çoğu kişi de bunu istiyor sanırsam.
Acaba o tarla başına taş koyabilir miyiz biz? Yani hani burada biriktirdiğimiz gücü tarla başında o inşaatın, o işte yapım şirketinin, projecilerin vesairelerin orada varlık göstermesini engelleyebilir miyiz? Orayı e, yani çok büyük bir yatırım yapıyorlar. Orada mesela bir, bir aylık gecikmeleri bile onlara çok ciddi ters dönecektir. Hani böyle küçük şey hedefler önümüze koyarak tarla başında kamp kurmaktan tutun orada eylem yapmaya, ne bileyim. Yani şu ana kadar tarla başının karşısında tarla başını yerle bir eden şirketin belediye tarafından tahsis edilmiş mekanı var. GAP İnşaatı.